Merhaba, ben Onur Erkaya. Gazi Üniversitesi mezunuyum ve buz pateni eğitmeniyim. Ayrıca da gönüllüyüm. Bu yıl Marmara Üniversitesi'nde makine mühendisliği okurken bir Avrupa Birliği projesiyle Hırvatistan'a gelmeye karar verdim. Gördüm ki yürünecek çok yol, görülecek çok fazla insan, yaşanacak hayaller ve keşfedilecek bir ben var. Küçük yaşlardan beri iş hayatındayım. Anladım ki erken yaşlarda böyle büyük sorumluluklar almak kendime ve geleceğime yapmış olduğum en büyük yatırımlardan birisi. Paylaşmaktan ve fayda sağlamaktan oldum olası çok keyif alıyorum. Tercihlerimin bana ait olduğunu anladığım andan beri hayallerim önceliğim oldu. Yürüdüğüm bu yolda Hazreti Mevlana'nın şu sözleri hep aklımın bir köşesindeydi. Ayakta duracak halin yokken hayatta duracak nedenlerin varsa korkma, düşmezsin. Hayallere doğru yürümeye devam. Tanıştığıma memnun oldum. Hoşça kalın.